Mesela şöyle sorunlar olur, ben sana söyleyeyim. Şimdi tekrar aynı teste giriyorsun, aynı grup oyununa giriyorsun. Retest'in. Şimdi adaylar önceki deneyimlerinden yola çıkarak belli stratejileri ezberleyebilirler. Önceki mülakatta başarılı olduğunu düşündükleri davranışları tekrar edebilirler. Doğal tepkiler yerine hazır tepkiler verilmesine yol açar. Suni başarısızlık ya da suni başarı denklemine girerler. Yani ilk deneyimde başarısız olduğunu düşündüğü davranışı değiştirebilir. Ancak bu değişiklik organik olmaz, gerçek olmaz, samimi olmaz. Adayın gerçek potansiyelini, karakterini ölçmeyi zorlaştırır. Bir kere rekabet eşitsizliği yaratır. Yani ilk kez mülakata giren adaylarla ikinci retest giren adaylar arasında bir kere her şeyden önce bir dezavantaj ilişkisi yaşanır. Onun dışında fırsat eşitliği ihlali söz konusudur. Aynı testi tekrarlamak adil değil gibi algılar oluşur. Anlatabiliyor muyum? Grup dinamikleri zaten bozulur. Retest adaylar önceki oyundan elde ettikleri bilgilerle grup içinde doğal olmayan dinamik oluşturabilirler. Birbiriyle tanışık adaylar birbiriyle denk gelebilir. Anlatabiliyor muyum? Onun dışında diğer adayları birlikte manipüle edebilirler. Ee, değerlendiriciler mesela retest adayların davranışlarını daha önceden bu testte e, geçersiz, başarısız olduğu için yanlı bir şekilde değerlendirebilirler. Daha önceki testte de zaten başarısız olmuştu, burada da bu hataları yapmış şeklinde. Yani e, bu bu şekilde biraz zor. Yani bütün bunların düşünülmesi lazım. Özellikle bilim, akademi ve benzeri şeyle uğraşan insanlar bunları bilmeliler. Bunların yanlışlıklarını bir kere hesaba katmalılar. Psikoloji bilimini zaten bunları daha önceden haber veriyor. Bunları öngörmeleri lazım maalesef ki.